Buna sebep olan kim? Yöneticiler. Ya Ertuğrul Başkan konuşuyor, ya Beşiktaş Başkanı konuşuyor, ya Galatasaray antrenörü konuşuyor, ya Fenerbahçe Başkanı konuşuyor. Zaten futbolcunun konsantre, yani futbolcu demiyor ki ben bugün kötü oynadım falan. Hakem penaltıyı vermedi, hakem golü vermedi.
Her maçtan bir şey çıkıyor.
Tabii sonuçta ama gündem yani hatanın insanlar hatalarını hakem hataları üzerine kurmuşlar. Ben hatalıyım, kötü oynadım falan demiyor. Gidiyorsun işte yurt dışına. 5 yemişin 8 olurmuş. Hakem beğenmedim diyor Türk antrenör. Yani Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir lafı çok da yani alışkın da değiliz duymaya. Tabii buradaki hakemleri bulamazsan oradakini beğenmezsin. Adam 121 kilometre koşmuş, sen 110 koşmuşsun.
Bir de ne kadar pozisyon oldu da neyi tartışacağız?
Ben burada geçen hafta bir şey istedim senden, hatırlıyor musun? Bak şimdi yavaş yavaş hatırlatalım. Geriye de dönelim de biraz.
Buyurun.
Galatasaray'ın yedek 11'ini rica ettim senden.
Geçen hafta baktık.
Değil mi?
Evet.
Niye istedim ben bunu? Bu Galatasaray Avrupa Şampiyonlar Ligi için kadrosunun çok geniş olduğu falan söyleniyor.
Yetersizlik.
Hayır, yetersiz dedim. Sen dedin ki hatta şu oynar mı bu oynar mı falan sana dedim. Ya Galatasaray takımı 70'te 3-1 mağluptu galiba 70. dakikalarda falan. Tombik Icardi ile ne diyeyim abi?
Tomik demeyelim. Biraz <laughs> kilolu diyelim.
Tosun mu diyeyim? Kilolu yani tombik kötü bir laf değil. Tombik Caner falan var biliyorsun.
Sevimli. Sevimli.
Ahmet Kutucu'yu sokuyor ya.
Evet.
Yani kurtarıcı. Ben dedim ki eyvah yani neredeyse Twitter'a yazacağım. 5'e 6'ya gider bu maç. Yani zaten iki tane antrenmansız, bir tanesi Şampiyonlar Ligi'ni bırak Galatasaray'ın kadrosunda olmaması gereken iki tane oyuncu.
Devre arası da bir konuştuk sizle.
Senin bütün kadrodaki derinliğin bu işte. Hepsi bu. Ahmet Kutucu'yla senin tabirinle kilolu Icardi.
Katılıyorum.
Ben çünkü normal bir insan olarak Icardi'nin aldığım paranın karşılığında o kiloda sahada olmasını içime sindiremiyorum. Paraya ve insanlığa, Galatasaray camiasına yapılan bir saygısızlık olarak değerlendiriyorum. Sen öyle değerlendirmeyebilirsin.
Yok, şunu kabul ediyorum.
O yüzden de ben tombik derim tabii kardeşim.
Hissettim,
Yani hazır olmaması için gerektiren ne yani?
hiç hazır değil.
Çapraz bağ koptu.
Kop.
Sahalara döndü. Sezon başı 7. 5. hafta bitti. Şampiyonlar Ligi hazırlık maçları falan. Adamın hala iki kat göbeği var. Ben takip etmiyorum ama her takip eden işte Instagram'da sevgili. Ya şimdi Icardi gibi normal şartlarda Icardi gibi özel hayatı olan bir adamı Avrupa'nın hiçbir takımında futbol oynatmazlar. Anca Maradona falan olman lazım senin. Zaten oynatmadılar da. Gönderdiler buraya. En son finali burada yapar. Buradan geldiği yere gider Arjantin'e.
Yani Galatasaray'ın kadro derinliği olmadığını, Şampiyonlar Ligi için yeterli olmadığını anlattım.
Doğru. Katıldım.
Geçen sene ben Okan Buruk için küçük takımın büyük takımın küçük hocası demiştim. Millet beni linç etmeye kalktı. Al 5 birlik maçtan sonra çıkıyorsun, hakemi beğenmedim diyorsun. Mesela maça başlıyorsun. Niye o tandemi değiştiriyorsun kardeşim? Niye?
Davinson sol stoper.
Ha, şimdi sen haddini bilmiyorsun. Eintracht Frankfurt takımını iyi analiz etmemişsin. Çok belli. Sen neredeyse 3 hafta 4 hafta üçlü orta sahayla, dirençli bir orta sahayla oynamışsın değil mi Galatasaray'da? Belki fazla üretmiyorsun geçen seneki kadar ama daha az pozisyon veriyorsun. Daha diri bir takımsın değil mi? Elinde Osimhen gibi çok önemli bir oyuncun yok. Deplasmana gidiyorsun Frankfurt maçına. Frankfurt'un belli ki son 4-5 senede yaptığı atılımların nasıl futbolcu alıyor, nasıl satıyor hiçbirini incelememişsin.
Hazır.
Karşında bir Frankfurt takımı var. O üçlü orta sahayı niye bozuyorsun? Ve Galatasaray takımı düşünebiliyor musun? Son dakika bir kaleciye 33 milyon euro veriyor. Sağ beki yok, sol beki yok ya. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Sağ beki sağ bek değil, sol beki sol bek değil. Yani bir tane Sané'yi alıyorsun mesela. Tamam, kariyeri müthiş bir oyuncu. Tartışmam bile. Ama sahada olmayan bir oyuncuya yani artık böyle sıradan 5 milyon ve üstü maaşları biz burada devamlı konuş konuş konuş. Millet herhalde bizi dinliyor. Sonuçta işte Riva, Florya falan deniyor. O parayı da harcadılar bugün. Galatasaray'ın çok mali yapısının düzgün olmadığını söylerken bir tane idaresi çıkıyor. Bizim cebimizde para var, borcumuz yok, harcımız yok falan diye üfürüyor. Gidiyorsun Avrupa'da dersini alıyorsun. Ha şu demektir. Bunu da koyalım bak. Noktalı virgül koyalım. Galatasaray bir dahaki maçlarda böyle bir gün daha yaşar mı? Çok emin değilim.
Liverpool maçı.
Galatasaray bu futbolu düzeltebilir, daha iyi skorlar alabilir. Ama Galatasaray'ın mental olarak gidişatı yanlıştır kardeşim.
Avrupa için mi?
Avrupa için. Yani Türkiye'de zaten 1-2 olursun. Üçüncü olmazsın.
Son 33 Şampiyonlar Ligi maçı 3 galibiyeti var.
3 galibiyetini bırak. Ben sana soruyorum. Ben yaklaşık 40 seneden fazla Galatasaray'ın Avrupa maçlarının yarısına gitmişimdir. Yurt dışında bile.
Evet.
Ben Galatasaray'ın 5 birlik maç gibi bir maçına bir tane hatırlıyorum. Beraber gittik hatta Fatih Hoca falan. 4-1 galiba değil mi Madrid maçı? 4-1 mi bitti?
Madrid'de 2-3 defa oynadı.
Madrid'de olan mı?
3-0 yenildi.
Yok yok, bir 4-1'lik maç var orada, hezimet var. Ronaldo falan da oynuyordu.
6 var. İstanbul'da.
İstanbul'da 6 kime var?
Real Madrid'e.
İşte 3 maçtır yani 40 senede.
1-6.
Evet. Şöyle bir maç hatırlamıyorum ya. Son 30 senede yok bir kere böyle bir maçı.
Devam ediyor. Kaya abi bir yandan seçim heyecanı.
Yani 40 senede 40 senede 5 keredir, anladın mı?
Buyurun.
Bir tane 5-0 maç var Chelsea ile olan Ali Sami Yen.
Chelsea İstanbul'da.
O maça da gittim. Ama tarihinde Bayern'in de, Barcelona'da, Real Madrid'de böyle bir ağır skorlarla mağlup olduğu 5 maç vardır. Şöyle bir maç yok. Hele bu zamanda bu kadar para harcamış. Onu söylemeye çalışıyorum sana. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gideceğini artık görüyorsun.
Niye?
Buna göre bir
Tüm yaz neye konsantre oldu? Niye harcadın bu parayı? Hepimiz biliyoruz. Şampiyonlar Ligi.
Şampiyonlar Ligi değil bence. Tamamıyla sosyal medya. Yani sosyal medya istiyor diye ısrarla sen Osimhen diye bir adama 150 milyon lira para harcadın, 150 milyon euro para harcadın. Ortada bir şey yok. Adam da yok. Sağ sol bekin de yok. İkinci stoperin yok. Zaten ikinci stoperin olsa geçen sene full oynattığın Abdülkerim'i niye kesiyorsun? Niye oraya sağ bek aldığın Singo'yu koyuyorsun? Değil mi?
En son sol
Mesela kanat oyuncun yeterli mi senin? Değil mi? Daha Barış Alper gitse oyuncun da yok. Yani kötü bir kadro mühendisliği yaptın sen Şampiyonlar Ligi'ne giderken.
yok.
Şampiyonlar Ligi'nde bütün maçları herkes seyrediyor TRT'den sağ olsun. Bakıyorsun atlet olmayan bir tane oyuncu var mı? Koşamayan, mücadele etmeyen. Herkes yerinde oynuyor. Devşirme oyuncuyla oynar mı adam Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçını oynuyorsun bir de. Hani Şampiyonlar Ligi 4. maçtır, 5. maçtır, sakatlık, ceza. İlk maçını oynuyorsun ya.
Evet. İyi de başladın.
Senin için bu gösteri.
İyi de başladın.
Ya iyi başladın, golü buldun. Yattığı yerlere seviniyordu Yunus falan bir ara. O kimin hareketiymiş, sen bana attın ya. Ha?
Brian Laudrup'un.
Laudrup'un mu?
Evet, 98 Dünya Kupası.
Güzel bir hareketti ama orada kaldı işte. Yattı kaldı 5-1'de.
Laudrup sevinci yaptı.
Ha bu arada bir tane Galatasaray'ın net golü sayılmadı. Bana göre faulle alakası yok. Hiç alakası yok yani. Bence temas bile yoktu o pozisyonda. Orada 2-0 oluyor. Şimdi 2-0 olsa biz aynı şeyleri konuşmayabiliriz. Onun da hakkını yememek lazım.
Doğru.
Her şeyi söyleyeceksin.
Tabii.
Dolayısıyla bence Galatasaray kötü bir kadro mühendisliği yaptı. Kötü başladı. Böyle devam eder mi zannetmiyorum. İnşallah da etmez. İyi bir kalecisi var. Düşünsene Uğurcan'ı. 2 maç 11 gol yedi adam, 0 hataya. İspanya maçı 6, bu maç 5. Bu maçta da 3 tane pozisyonu var değil mi kurtardı?
Elinden geleni yaptı.
Ha?
Elinden geleni yaptı.
Ya Uğurcan'ın kaderine bak.
Çıkarabildiğini çıkardı. Evet, evet.
11 gol yedi 2 maçta 0 hatası var.
İnanılmaz.
Kimse Uğurcan'a falan da buradan şey yapmasın.
Gelir, gelir gelmez. Evet.
Eleştiri getirmesin.
Liverpool maçı var şimdi.
Belli olmaz ya. Liverpool maçı var.
Bir toparlama.
İyidir kötüdür. Her an her şey olabilir. Galatasaray takımıdır. Ben her Avrupa'da oynarken her zaman Galatasaray takımının rakibinin karşısında bu pozisyona bir daha girmemesi, gireceğini çok zannetmiyorum ama
Kaya abi yalnız o genler kayboluyor yalnız. İstatistik veriler bunu gösteriyor. Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi, Galatasaray o biriktirdiğini kaybediyor.
Ya şimdi tabii Fatih Hoca diyeceğim ama yani zaten o genlerin çoğu %50'si Avrupa başarılarının Fatih Terimlidir.
Yani beklenti üreten
Şimdi bir Fatih Terim olmak hani millet sallıyor da öyleydi böyleydi, federasyon destekledi, işte o paralar harcandı, şu oldu bu oldu falan. Öyle kolay değilmiş demek ki bu işler. Avrupa'da devlere kafa tutmak demek ki Fatih Terim olmak da kolay değil. Hani her gelip Galatasaray'ı ligde şampiyon yapan insana Fatih Terim'i hemen aynı kefeye koyup ne yapayım, aynı seviyede ne derler mukayese etmeyeceksin. Veya bir Mustafa Denizli. Elinde adamın takımı yok ya.
tabii.
Kimlere kafa tuttu? Hem de o zamanlar yani tabii ki şu an 40 yaşındaki seyircilerimiz bile hatırlamayacaklar.
Çok genç bir kadroyla 92'de çeyrek final oynadı.
Bir de o kadrodan yani Galatasaray tarihine girecek bir tane futbolcu belki vardır. Belki. Yani desen ki Galatasaray tarihinde gelmiş geçmiş iki tane 11 yap, o kadrodan bir kişiyi iki kişiyi yazamam.
91-92 sezonu özellikle Tanju Çolak'ın ayrıldığı sezondan sonra çok
Benim dediğim 86-87'den başladı. 40 sene diyorum yani.
oradan başlıyorsun.
O işte meşhur yarı final oynadı.
Oradan başlıyorsun. Evet. Yani bu birikimleri Galatasaray kaybetmek üzere. Mesela taraftar diyor ki Şampiyonlar Ligi kadro, paralar harcanıyor ama biz Avrupa maçları başlıyor ve kaybediyoruz. Ki bunu biz de görüyoruz.
Kaybedersin. Çünkü sen ya bir sene Osimhen'le uğraştın.
Farklı kaybediyorsun.
Ondan evvelki bir sene Icardi ile uğraştın.
Önden önce Falcao ile uğraştın.
Falcao ile uğraştın. Yani 3 tane futbolcuyla uğraştın. Yaklaşık 13 senede bir sol bek bulamadın bak. Ta 2012'den beri Fatih Terim'le sağ bek bulamadın, sol bek bulamadın, bir tane stoper bulamadın.
Sağ beki de yok. Şimdi
Mesela bir tane Mertens gidecek artık belli değil mi?
evet.
Hayır. Şunu, şimdi geçen sene, geçen 2024-25 mi?
Tam diyecektim. Evet.
2024-25. 2023 senesinde yani bundan bir sene evvel 2024-25'te Mertens'in gideceği belli mi?
Bu orta saha taşır mı? Belli.
Ha, orada senin çok önemli bir oyuncun var, Mertens.
10.
Onun yerine bir adam bakmaya o zaman başlayacaksın 23'te. Bu adam bu sene oynayacak, seneye yok.
Ki evet.
Veya Muslera gidecek mi? Tamam mı? Belli gidecek, adam 37. İşte ailem oynamak istemiyorum.
Diyor gideceğim diyor.
Sen 2024-2025'te yapmayacaksın o transferi. 23'te yapacaksın.
Çok doğru.
Anladın mı? Sen kadro mühendisliği bu. Bak benim önümüzdeki sene işte Icardi gidecek. Değil mi? Mesela. Icardi bu sene diyelim çok iyi oynadı, 30 gol attı falan filan. Ama Icardi'nin bir dahaki sene olmayacağı çok net. Senin şu anda önlemini alman lazım. Şu anda araştırmaya başlaman lazım.
Diyor. Osimhen'in yanında biri gerekecek.
Osimhen yanında biri gerekecek değil. Bir tane daha santrfor alacaksın sen yani büyük takımsan.
Alacak.
Ya büyük takım olmanın veya Avrupa'daki büyük takımlarla mücadele edebilmenin yolu 21 tane kadrondaki oyuncunun birbirine yakın oyuncular olması lazım.
Doğru.
Senin bırak bir tane, iki, bir tane sağ bekin yok. Bırak ikiyi, bir tane sol bekin yok. Dördüncü stoperin yok.
Kaya abi koşu mesafeleri de çok konuşuldu. Editörüm sevgili Kerem hatırlatıyor. 121,5 kilometre koşmuş Frankfurt. Galatasaray 110.7. Bu da çok konuşuldu.
Ama bütün Şampiyonlar Ligi'ne baktığın zaman 126 koşan yok. Hepsi 120 ve üstü.
120 artı. Evet. Galatasaray 110. Galatasaray maçlarını bekleyecek. Şöyle bir hafta içine bir dilim açtık.
Ya burada bizim ligimiz eskiden bu kadar kalitesiz değildi.
İyi başlamadı.
Bak son 3 senede 1-2 olan takımlar 30 puan, 35 puan fark yapıyor. Olmaz böyle şey. Evet. Bu ligin çok ciddi şekilde seviyesi düşük. Bak şimdi mesela Eintracht Frankfurt takımı diyorsun değil mi? İsmini senelerde duymuyorsun.
Kaya abi o futbolcular hazır.
Yani
Alıp üretip istediğiniz zaman.
onu sonra veririz. Eintracht Frankfurt takımı her hafta kimle oynuyor? Schalke, Dortmund, Bayern. Değil mi?
Köln,
Köln. Şimdi bu takımların hepsi Şampiyonlar Ligi takımıyla oynuyor. Yani adam 3 günde bir Şampiyonlar Ligi maçı oynuyor zaten kendi liginde.
Leverkusen.
Yani Bundesliga'yı şeyi saymıyorum zaten, Premier Ligi. Adamlar 3 günde bir Şampiyonlar Ligi maçı oynuyor. Rakipleri öyle. Sen kimle oynuyorsun? Kayseri, Antep. İşte bir Göztepe biraz.
Zorlama anlamında.
Geçen sene Galatasaray'ın derbiler dahil oynadığı bir tane sert maçı söyle içeride. Yani Galatasaray bırak seviyesinde yakın seviyeye gelen bir tane takım yok. Fener, Beşiktaş dahil buna. Yok. Senin bu liginde çünkü challenge yok.
Arda Hoca'nın Eyüp Spor'u iyi karşılık verdi.
Artı hakemler sen. Ya işte biraz yarım saat veriyorsun, 60 dakika mahkum oynuyorsun. %75'i 25 topla oynuyor Galatasaray. Galatasaray yani maçın %50'sini rakibin 3. bölgesi, yani rakibin 1.
Evinde Beşiktaş tamamen baskı yaptı, kurdu, kazandı.
bölgesinde oynuyor. Ya tamam bir tane de söylersin ama Beşiktaş o seviyede mi onu söylüyorum.
Hak ederek. Dolmabahçe'de. Dolmabahçe'de.
O seviyede mi?
O maçlık o seviyedeydi.
Ya ben de diyorum ki o maçlık yani senin seviyende bir tane takım yok. Artı hakemler de biraz dürttürüyor. Üç büyüklerin hepsini dürttürüyor. Bu kadar basit. Biraz da destekledi mi ondan sonra tablo oyunu bu çıkıyor. Sen de diyorsun ki hakem beğenmedim. Beğenmezsin tabii. Oradaki hakem devam diyor. Sen ayakta kalamıyorsun. Barış Alper'e görmüyor musun? Kaç kere yere attı. Ben burada eleştirdiğim zaman Galatasaraylı futbolcular kendini yere atıyor dediğim zaman hemen saldırı başlıyor bana. Doğru gerçeği söylüyorum kardeşim. Bana ne Galatasaray'dan, Fener'den, Beşiktaş'tan şu kadar menfaatim yok, olmayacak da bundan sonra.
Peki
Sadece bildiğimi anlatmaya çalışıyorum. Yani nasıl Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nı demin söyledim. 7 senedir başarısız bir adam. Herkes gitti, o kaldı. Hala hakem diyor, yapı diyor, bana kurulan komplo diyor falan diyor. Kardeşim diyorum ki bak 4 ay yurt dışına gitsin Fenerbahçe 10 puan şampiyon, 10 puan farklı şampiyon olur.
Ali Bey takımı strese mi sokuyor Ali Bey'in varlığı?
Bunda biraz ironi yapıyorum gibi geliyor mu? Tabii ki ya, Allah'tan bak bu antrenör.
Tekrar.